Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Onu da ikram edeceğiz inşallah. Hocam sizlerin için yapıldı.
Kardeş.
Sizlerin için hazırladık. Allah razı olsun.
Buğdayını koyuyorum. Son üzerine etini koyuyorum. Yağ koyuyorum. Salçası, tuzu.
Hadi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sıvayla, normal sıvayla.
Sıva. Küçük mü vereyim, büyük mü vereyim Arzu amca?
Ne kadar kaldı yavrum?
Evet. Çekiyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.